Arızayı okuyabilmek için Car Scanner uygulamasını kullanıyorum. Car Scanner'ı siz de App Store'dan indirip kullanabilirsiniz. Şimdi buradan arkadaşlar Bluetooth'ta açık. Daha sonra bağlan butonuna basıyorum. Şimdi bağlanmaya çalışırken gördüğünüz gibi aşağıdaki OBD adaptörden ışıklar yanıp sönmeye başladı. Parametre verilerini okudu. Şimdi hata kodlarına buradan tıklıyoruz. Tüm parametrelerdeki hata kodlarını arasın. Tamamını seçip DTC oku tuşuna basıyorum. Bakalım nasıl bir hata almışız. Evet, nitrojen oksit NOx sensör bank 1 düşük giriş hatasını aldık. Bunu bir sefer daha almıştım bu araçta. Çözümü şu şekilde yaptım arkadaşlar. Hata kodunu sildikten sonra 3000 devirde